Merhaba arkadaşlar. Bugün de salıncakta vlogumuzu başlatalım. Sallanarak. Terasa çıktık öğleden sonra. Biraz ortalığı toparlamak için, çiçeklerime bakım yapmak için. Oğlum bisikletini temizleyecek, yıkayacak. Bakım yapacak. Eşime de bizim küçük televizyonumuz vardı. Yazları buraya kuruyoruz. Gene onu kurduracağım. Kuracak. Evdeyken kursun. Dün geldi. Ondan sonra rahat rahat televizyonumuzu da izleriz. Bilgisayardan izliyorduk izleyeceğimiz programları. İzlediğimiz program da şu aralar sadece Survivor. O da ayrı bir mesele. Şimdi Müge Anlı başladı ama onu gündüz evde izleriz. Akşamları burada izliyoruz. Birazcık ben de bitkilerimi elden geçireyim. Sararan solan yaprakları varsa onları ayıklayayım. Sonra da gölgede sularım. Öyle. Hadi şimdi ben biraz da işlerimi yapayım. Sonra yine görüşürüz.
Daha önce çok güzel yapmıştık ama.
<laughs> Demire geldi. Televizyonun askı aparatını takıyor eşim. Öyle mi? Göreceğiz. Gerçi bu mutfaktaydı. Uzun yıllar kullandık onu. Sonra buraya geçti ama.
Hmm, bu ayarmış.
Ha, istediğin yöne çevireceğim.
Yok, aşağı veya yukarı yalnız.
Duruma göre. Hı hı.
Ha. Hani böyle aşağı doğru bakıyor, bir de ekranı şey yapıyor.
Nasıl bakıyor? <laughs>
Onda böyle böyle yapıyor. <laughs> Şimdi televizyon kurayım buraya.
Kur. Hadi kur sen şimdi. Kurunca da bakarız. Hummalı çalışıyor. Televizyonu şimdi kapatıyor içini. Bir baktı. Kontrol etti.
Ha, bunun kablo ucu nerede şimdi?
Ne?
SCART soketi.
Bilmiyorum.
Şeyin sıvı burada da. Ha, üstünde. Yok.
Yok.
Kablo. Ha, burada.
Yok mu?
Yok. <laughs> Çok güzel şey oldu.
<laughs> Ya onun uydusu da mı var?
Bilmem. Hiç anlamadım işler.
Galiba uydusu o SCART soketi falan dediğine göre öyle bir şey çağrıştırdı bana.
Bir görüntü girişi diye biliyorum ama o kadar. Daha ötesi yok bende.
Onun uydusu da mı var hayatım?
He?
Uydusu mu var?
Uydumuz var ya bizim.
Hayır, bu televizyonun da var yani.
Evet.
Ha.
Tamam güzel hayatım. Şimdi ayarlama olsun hayatım. Bakalım.
Biberlerimin yapraklarını bir güzel e, su, ayıkladım, su tuttum, bir suladım. Şimdi domatesleri sulamadım, onlara bakacağım. Biberleri böyle geçireceğim. Oğlum da böyle bir kısmını terasın hortumla yıkadı. Çiçeklerimi şu tarafa çektim çünkü burada bisikletini yıkıyor. Bisikletin temizlik zamanı gelmiş. Ufak ufak eşim gelmişken yapabildiklerini yapacak. Düzenleyelim yine. Acıkmaya başladık. Şimdi mangal yakacağız yine evin üzerinde. Ee, şöyle ay şeklinde soğan doğrayacağım da. İri iri doğrayayım onları. Eşim tavuk almıştı incik. Onları kızıma hemen biz yukarıda işleri yaparken soslayıver dedik. Sosladı. Dolapta duruyorlar. Ben de şimdi hemen bir domatesten sadece böyle karışık bir salata yapmayacağız. Bugün domates salatası istedi canım. Ee, bol soğanlı böyle yapacağım. Tuzla ovacağım onu. Belki maydanoz eklerim, belki eklemem, bilmiyorum. Ondan sonra salatalık yıkadım. Cacık yapacağım. Şu an yoğurdum kalmadı evde. Azıcık bir yoğurdum var. Mayalık ayırdım. Yoğurt mayalayacağım bir iki güne. Yani şart artık da. Eşime hemen dedim ki koş sen hayatım şey yap. Bir kase yoğurt al. Hemen bir cacık yapalım. Cacık.
Tavuk, cacık, salata. Yanına da bir karpuz. Şimdi karpuz da alacak herhalde. Hatta benim soğanım azaldı dedim. üç dört tane soğan kaldı. İstersen gitmişken soğan da al dedim. Bilmiyorum alır mı almaz mı ama. Onları alıp gelecek. Ben de bu arada salatayı yapayım. Onlar mangalı yakacaklar. Salatayı yapacağım. Dolaba koyacağım. Yağını, tuzunu, limonunu, sirkesini sonra. Şimdi ben bu soğanlı tuzla ovacağım. Ondan sonra katacağım salatanın içine. Kenarda dursun. Salatalıklara bir kapalayayım. Salatalıkları katmayacağım salatanın içine. Onlar. Domatesi de ben böyle tahtada doğrayınca sevmiyorum ya. Elde doğrayınca çok lezzetli oluyor bence. Şöyle keseyim. Alayım çöplerini. Çöp dediğim de şu ortalarını. Evin üstünü bir güzel şey yaptık. Şöyle bir süpürdük. Ee, oğlum yıkadı, bisikletini yıkadı. Kuruladı. Şimdi yağ bakımını mı ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor. Eşim de bir güzel televizyonun yerini ayarla, ayarladı. Anteni falan vardı onun, orada takılıydı. Çıkarttı tekrar dışarı. Topluyoruz kışın. Ondan sonra üzeri açık ya, yağmur yağarsa diye geceleri de televizyonu içeri kapanduraya taşıyoruz. Şimdi antenini çıkarıp televizyonu alacağız bir müddet öyle içeri. Şöyle. Ve bu kadar yeter bence. Bunlar da çöp. Şimdi ben küçük bıçağı alayım. Hemen şöyle çekip. Eşim geldi sanırım. Otomatiğe basayım. Eşim geliyor. Kapıda komşuyla karşılaşmış, bir sohbet ediyorlar. O gelene kadar ben doğrayı veririm hemen iki üç. Böyle arkadaşlar. Eşimin de dizi çok ağrıyor. Zor yürüyor. Ne olacak bilmem. Randevu aldılar ama gidecek. Bakalım. on sekiz neymiş randevusu.
Bakalım ne olacak dizinden. Ben korkuyorum. O yıllardır ağrıyor da artık e, bayağı yürümekte zorluk çekiyor. Bence önemli bir şey var ama inşallah tedavi edilebilir bir şeydir. Ameliyata varmasın iş. Yoksa ne yaparız? Kapı açıldı kendi kendine. Ben kapıyı kapatayım da. Keşkül Bey dalı verecek. Mutfağa girmesini istemiyorum. Ha, eşim de geldi. Alayım mı elinden?
Almak değil. Şu yolda.
Heh, ver bunu da. Ver onu da. Şu tarafa geçireyim. Ay, aa, aa, nasıl buldun onu? Burada da mı varmış?
Evet, onu görünce alıverdim. Şey yapsın.
Güveçte. E, arada biz alırız varsa bilmiyordum.
Süthanede var.
Ay karpuz çok ağırmış.
Vallahi bilmiyorum hayatım, bıraktım. Tamam be. Yukarı, yukarı çıkıyorum.
Tamam. Sen yukarı, tamam. Kiminle konuştun kapıda? Biriyle konuşuyordun.
İbrahim e, şeye,
Ha, İbrahim'le. Tamam. Tamam.
ben su içebilir miyim?
Su vereyim mi?
Soğuk su almam lazım.
Çok soğuk. Dur vereyim ben sana.
Dolapta. Ha.
Şey çok soğuk.
Yok yok.
Yukarıda su aktı ya, buz gibi olmuş.
Doğru.
Bu da çok soğuk.
Ama iki üç tane
Dolapta da var ama su. Ah. Daha ister misin?
o sı sıcakmış ama neyse bir tane daha.
Sıcak mı? Ay bana soğuk geliyor.
Soğuk dolaptaki soğuk.
Bu kadar soğuk daha içemiyorum.
Tamam canım. Ben yukarıdayım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Böyle işte. Salatamız da hazır sayılır. Biberim var mıydı? Bir bakayım biberlere. Yoksa biber doğramam varsa doğrarım. Şu da büyük oldu. Yarım bırakmışım bunu doğramadan <laughs> zil çalınca. Keşkül Bey'imiz uyandı. Bebek ya şimdi hep uyuyor. Hep uyuyor. Aman uyusun, ben korkuyorum ondan. Üzerime geldiği zaman atlamaya çalışıyor. Sevdirmek istiyor, oyun istiyor. Üzerime geldiği zaman çığlık çığlığa gelme bana gelme bana diye. Ondan sonra şimdi bu burada kalsın böyle. Şu salatalıkları da şu kapıyı kapatacağım ki.
Keşkül Bey girmesin. Ben böyle e, mutfağa girmesini istemiyorum. Her yere giriyor, çok meraklı. Alışmasın mutfağa diyorum ama bakalım ne olacak. Evimizin düzeni Keşkül Bey'e göre değişti. İnanın bebekten daha fazla yani. Bir çocuktan daha fazla ilgi istiyor. Azıcık ilgi gösterme, küsü veriyor. Hemen gözleri dumanlanıyor. Hep oyun oynayacaksın. Hiç bıkmıyor oyuna. Hep oyun oynayacaksın onunla. Yoruluyor, uyuyor, kalkıyor, yemeğini yiyor, suyunu içiyor. Tuvaletine gidiyor. Tertemiz. Allah'ım ben çok endişe ediyordum evde hani hayvan temizlik açısından filan. Maşallah nasıl temiz hayvan, anlatamam size. Bak kaç gündür bizde bizimle ama şey e, tertemiz gidiyor, kumuna yapıyor, temizleniyor, patilerini temizliyor, öyle çıkıyor. Maşallah var. Allah'ım diyorum. O kadar da iyi, sevimli bir şey ki. Mesele bende yani, ondan kaynaklı bir şey değil. Ben hayvanları çok seviyorum ama çok korkuyorum, dokunamıyorum. Umuyorum yeneceğim bunu. Keşkül sayesinde yenmek istiyorum inşallah. Yani sevdiriyor bana kendini. Ama ben onu kucağıma alamıyorum başkasının kucağındayken. Hemen böyle tüylerini <laughs> seviyorum. Komedi işimiz biraz ama maalesef. Şey almış eşim. Yoğurt, ona şaşırdım az önce, duydunuz herhalde sesi. Ee, ekmek almış. Biraz soğan almış ve bir karpuz almış, evet. Ve yoğurdu nasıl almış? <laughs> Geçen e, eve gelirken önceki hafta eşim yoğurt almış getirdi. Şaşırdım. Ee, güveçte yoğurt. Ben ilk kez gördüm açıkçası. Güveçte manda yoğurduymuş. Ben hiç yemedim daha önce. Ondan sonra ama o güveçler bir hoşuma gitti. Size göstereyim. Sakladım onu, yıkadım. Bizim burada da varmış. O başka yerden gelirken almıştı. Bakar mısınız şu güvece? Çok güzel. Bunlardan dedim alalım. Hayatım altı tane yapalım böyle büyük büyük. Küçüklerden var. Bir altı tane de bunlardan yapalım. Şimdi bir vardı. İkincisini bizim markette de bulmuş. Yeni geldi herhalde, bakın. Bakar mısınız güveçte? Kahyaoğlu manda yoğurduymuş. Böyle.
Harika. Şimdi iki tane olmuş olacak. Alırız. Dörtleriz onları. Fırına dayanır sanırım onlar. Aynı. Güveç içi sırlı. Efendim. Gel. Ne oldu?
Şey, maşayı alacağım.
Maşa burada.
Ee, ondan sonra tavukları alacağım, şey yapacağım.
Tavuk maşayı.
Mangal hazır. Maşa sabah.
Ne çabuk hazır oldu beş dakikada.
E, onu kim yapıyor Nurcan?
Ben salata yapana. <laughs>
Onu kim yapıyor hayatım?
Kendimize de pay çıkarırsa.
E yani. Diyeceğim hazır dedim. Nereye koymuşsun bunu?
Şey, şu kapta, plastik kabın içinde kocaman yapmış.
Şundan mı?
Çok mu almışın da e, ben iki parça yerim. Benim için çok fazla pişirme. Didem'e de sonra da iki tane yer bence.
Pişirdiğimizi pişiririz.
Kal çok onlar. on beş on sekiz tane mi ne varmış?
on sekiz tane.
Ha. Hiç, sen de yiyeceğin kadar.
Tamam, yiyeceğimiz kadar pişiririz.
Geri kalanı ben dondurucuya koyarım.
Ondan sonra yan dondurucuya koyarız. Ha. Ben hazırlıyorum şimdi. Sofrayı, masayı da hazırlıyorum.
Bak ben bunu dolaba, dolaba kaldırayım.
Aşkım.
Efendim.
Tencere almam lazım. Pişirdikleri nereye koyacağız?
Tencere vereyim.
Pişirdiklerim. Of, ay içim. Pişir.
Ayağım.
Ayağım açıyor.
Aa, şunu vereyim.
Tamam.
Büyük gelecek bu biraz ama olsun.
Ne yapalım? iki üç tane pişirine koyalım da en azından. Başka bir şeyimiz yok. Neyse gene geliriz almaya.
Tamam, gerisi.
Tamam.
<laughs> Ben gel gelirken tabak falan getireceğim. Cacığım böyle oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bunun e, aroması geçecek buna biraz dururken. Gerçi hemen atacaklarmış mangala. Soğanlarım, domateslerim, karpuzu keseceğim. Tamamdır. Evet, buraları temizledik. Karpuzumuz da hazır. Hemen dolaba kaldırayım. Ondan sonra soğusun ki yerken afiyetle yiyelim. Arkadaşlar şuna bir bakın. Eşim dut almış bana alışverişte. Sürpriz. En sevdiklerimdendir dut. Bayılırım duta. Hmm. Bir tanesini. Şu da çok olgun. Harika. Ay sağ olsun, çok sevindim. Hazırladım. Yukarı çıkacakları da hazırladım. Tabaklarımızı. Ee, komposto diyecektim. Cacık için kaselerimi. Artık o kadar yoruldum ki oturacağım. Masa örtümü, peçete, su bardağı aldım. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. Ekmeklerimizi alıyorum. Başka?
Sonra inip alacağız. Diğerlerini, salatayı falan, cacığı. Ben şimdi bunları götüreyim. Daha eksik varsa aklıma gelen gelir alırım. Mangal yanmış, etler konmuş, artık pişiyor mangalımızda. Ben de sofrayı hazırlayacağım. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Oh, harika. Biraz daha durmaları lazım.
Evet.
Ay oğlum eline sağlık.
Burası bak şimdi bu şeyi ekranı için bak.
Güzelce pişirmişsin. Neredeyse oldu değil mi?
Nurcan.
Efendim? Efendim?
Böyle veya böyle için.
Anladım.
Böyle mi duracak? Böyle.
Ya onu ayarlarız biz. Ha? Ay düşmesin aşağı.
Hayır, ben ona göre sıkacağım işte.
Böyle iyi bence. Sence nasıl?
Bence de iyi böyle.
Güzel güzel. İşimizi görecek. Survivor'ı kaçırmayacağız.
Şöyle şey yapacaksınız. Tamam.
Hı hı, güzel. Eline sağlık.
Şimdi
Bitmedi mi daha?
buradan üçlüyü buraya kuracağım da onu kullanmayacağım, buradan dağıtacağım hepsini.
Ha, bilmiyorum oraları. Neyse. <laughs> Artık e, veda ederken bugünümüzü de bitirdik. E, eşim gelirken Bolu'da bir arkadaşına uğramış. E, Sezai Bey'le eşi, kızları Ayşegül e, bize hem selam göndermişler hem de Umre'ye gitmişler.
Sezai Taş, Ayşegül.
Umre'den de bize e, zemzem suyu, hurma göndermişler. Hediyelerini getirdi.
En çok Ayşegül söylemişti zaten.
E,
Hem bunları yengeme götür diye, ablama götür diye söylemişti.
sağ olsun. Hemen e, yedik. Çok sevdik. Hurmayı zaten çok seviyorduk. Bir de Umre'den gelince ayrıca mutlu olduk. Ee, Allah kabul etsin ziyaretlerini inşallah.
Valla Sezai, sana da Allah razı olsun diye. Ayşegül'e de çok makbule geçti ve çok e, memnun kaldılar. Ayrıyeten çok çok teşekkür ediyoruz bütün ailenize.
Umarım bir gün sizi ziyarete de geliriz. İnşallah nasip olur.
İnşallah en kısa zamanda bakalım bir zaman ayarlayabilirsem, bir denk getirebilirsek.
Ee, <laughs> biz gelemiyorsak da siz uygunsanız siz buyurur gelirsiniz. Biz de bekleriz inşallah.
Evet, iyi olur.
Çok teşekkür ederiz ailenize, hepinize selamlar Bursa'dan. Sevgilerimizi gönderiyoruz size. <laughs> Arkadaşını Bolu'ya, Bolu'daki herkese selam olsun.
Benden çok çok selam. Bolu'ya.
Ee, şey, böylece kapatalım bu gece istersen. Vlogumuz da böyle kapansın.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka vlogda yine beraber olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.